Arkadaşlar, bir dakika. Şöyle yapacağız. Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi çadırı görüyorsunuz. Sizler bugün Barbie oynayacağız. Biraz önce videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Televizyon konuşuyor Urbeci ile Karikidi izliyoruz. Umarım bilmişsinizdir. Ay, ay baba ya. Lütfen bana yeni telefon al. Ama kızım sen 3 kere telefonunu değiştirdik. Anne ya, kızım ya. Üf ya ben çadıra giriyorum. Kızım gel gidelim. Tamam anne. Babacım, canım babam, canım. Canım kızım. Kızım. Gel şu ışığı yakala da al. Ben bir gideyim. Ay. Aa, kızım iyi misin? İyiyim baba, düştüm sadece. Kızım lambayı kırmışsın. Babacım çok özür dilerim. Önemli değil canım kızım. Kızım ne yaptın sen? Ama sen karanlıktan korkarsın. Neyse hayatım, ormandayız ama yenisini alırım. İşte. Tamam hayatım, alırsın. Hadi gel kızım, yemek hazır. Tamam anne, geliyorum. Ay kızım çadırdan çıkamadım. Anne ne yapayım, çadırda çok küçükmüş. Baba efendim kızım. Babacığım seni çok seviyorum. Ben de seni kızım. Hadi gelin yemek yiyelim. Yemekte ne güzel olmuş. Teşekkürler. Kim yaptı? Ben yaptım. Teşekkürler karıcığım. Bir şey değil. Afiyet olsun. Teşekkürler. Ay ay ay. Videomuza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir daha gelmesi için abone olmayı unutmayın.